İncelet.com'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Dünyanın en hızlı kutu açılışlarından bir tanesini yapmamıza az kaldı. Niye böyle söylediğimi kutuyu açtığımda anlayacaksınız. Elimizde bir adet iPhone 11 64 GB'lık versiyon bulunuyor. Şimdi bu kutunun içerisinde ne var? Bir adet iPhone 11 ve USB-C ile Lightning ucu olan bir kablo bulunuyor ve şöyle de yazmışlar, demişler ki güç adaptörüyle kulaklık ayrı satılır. Hiç boşa bekleme kardeşim diyor. Biz neyi satın aldık o zaman? Sadece telefonu mu? Evet, sadece telefonu. Şimdi şunu gösterelim size. Bununla ilgili çok tartışma konusu var arkadaşlar. Bu aldığınız jelatini açarken dikkatli açıp, bak şöyle yarım açıp telefonu içerisinden çıkaranlar var ve telefonu kullanıp sonra yeniden bunun içerisine oturtup satanlar var diyorlar. Lütfen aldığınız yere güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz'a iyi bakın. Şimdi işte telefon burada.
Telefon burada.
iPhone 11 gerçekten güzel arkadaşlar. İlk hissiyat, ilk dokunma hissiyatı güzel. Kamera detaylarını görüyoruz. Arka tarafta iki tane kamera var. Biri geniş açı, biri ultra geniş açı şeklinde. iPhone'ların en büyük özelliği video konusunda iyi performans sergiliyor olması arkadaşlar. Şimdi onu deneyeceğiz. Şurada da işte Apple'ın yazıları vesaire. Hadi sesi dinleyelim. Hop. Tamam. Telefonu koyduk kenara. İçerisinden çıkan şeye bakıyoruz. Şimdi ne farklı olarak ne var? Şu gördüğünüz ucu var. Yani bu zaten Lightning ucu. Asıl fark işte şurada. Diyor ki benim artık diğer ucum USB tip C. Yani alıştığınız USB tip A'lar değil. Bir ucu tip C, bir ucu Lightning olan kabloyla artık şarj edebileceğinizi söylüyor. Bir de zarf var. Bu zarfın içinden de bir sürü zamazingo çıkıyor. İşe yaramayacak şeyler. Kağıt, kürek. Tek işe yarayacak şey şu. Sim kartını takabilmen için bir iğne koymuşlar. Allah'tan yani Apple bir büyüklük yapmış da o iğneyi lütfetmiş de koymuş. İçerisinde yani bu telefonlar hızlı şarjı destekliyor ama hızlı şarjı desteklemesini bir kenara bırak. Hiçbir şarj adaptörü yok. Sadece bir kablo koydum. İster kullan ister kullanma kardeşim diyor. Başka hiçbir şey yok. İşte dünyanın en hızlı kutu açılışı böyle oluyor arkadaşlar. Bir yandan da telefonu çalıştıralım. Logo geldi. Telefonun detaylı incelemesini yapacağım. Detaylı incelemeden sonra da fikirlerimi paylaşacağım. 2021 yılında iPhone 11 alınır mı? Sen deli misin? iPhone 12 çıktı kardeşim, manyak mısın? Niye bunu aldın? Diyenler çıkacaktır aranızda. Sağ kenarında güç tuşunu görüyoruz. Sol kenarında ses kısmı açma ve işte sesi komple kapatma, sessize alma butonu bulunuyor.
Arka tarafta çift kamera. Logoyu biraz ortaya almışlar. Daha önceki modellerde daha yukarıdaydı. Şimdi biraz daha ortaya almışlar. Alt tarafta da işte ahize, ses giriş çıkışını sağlayan hoparlör ve bir şarj girişi bulunuyor, Lightning. Buralarda da anten çizgilerini görüyoruz. Başka da telefonda zaten bir şey yok. Ben şimdi telefonu kuracağım ve kullanmaya başlayacağım. Detayları, daha geniş kullanımı da sizlerle paylaşacağım. Bu videoyu çekiş amacım da kocaman bir telefon aldınız, büyük umutlarla geldiniz. Hani bana hani bana diye gezinirken kutu içerisinden hiçbir şeyin çıkmadığını gördünüz. Eleştirdiğimiz Çinli markalar kutu içerisine şeffaf silikon kılıfları, ön cam için koruyucu bir şeyleri falan koyuyorlar. Hızlı şarj adaptörleri koyuyorlar ki onlar da artık kaçamak yapmaya başlayacaklar gibi duruyor. Velhasıl günün sonunda bizim de kullanacağımız telefon bu oluyor artık. Buna bir para verip satın aldım. Apple'dan falan gelen bir ürün değil arkadaşlar. Bilgisini vermiş olalım. Bir başka incelemede görüşünceye kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.